Dönelim. Evet, Uludağ zirve noktasının güneye doğru baktığımızda da bu bölgede de vadiler var, sırtlar var ama kuzey yönüne nazaran bu vadilerin daha kolay aşılabilir olduğunu söyleyebiliriz. Biz Uludağ'ı dört mevsim farklı koşullarda, iklim koşullarında ve farklı zamanlarda geziyoruz. Bir sonbahar gezisi için Uludağ'ın gittiğimiz bu doğu bölgelerinde yaptığımız çekimlerde şunu fark ettik. Uludağ sırt hattı gittikçe kuzeyden batıya doğru aşınıyor. Bu aşınma sonucunda dört sirk bölgesi meydana geldi. Tabii bu çok uzun yıllar içerisinde oluşan bir e, yapı ve bu aşınma sürekli devam etmekte. Belki çok uzun yıllar sonra e, Uludağ'ın bu sırt hattı tamamen aşınıp e, Uludağ daha alçak bir dağa dönüşecek. Bunu e, o oluşumlardan öğrenmiş oluyoruz. E, bu oluşumlar bize bu veriyi gösteriyor. O anlamda Uludağ'ın bu farklı bölgelerinde biz yaşayan dağcılar olarak bu ilginç görüntülere şahit olduk. Alanlarda var. Uludağ'ın sırt hattı, Uludağ'ın sırt hattı insana o yüksekliğin sağ ve soldaki o güney ve kuzey yönlerindeki boşluklar nedeniyle bir gezegende yürüyor hissine kapılıyorsunuz. Bu güzellikleri ancak doğa spor yapan insanlar yaşama şansına sahip. Buralara ancak yürüyerek gelebilirsiniz. Bu güzellikleri izlemek için belli bir performans gösterip bu farklılıkları yaşayabilirsiniz. Uludağ'ın bu bölgelerini dağcıların e, gezip görmelerini tavsiye ediyoruz. Dağcılar açısından hem zor alanlar da var, hem çok kolay.